4 gün sürecek olan 2021 Dünya Robot Konferansı Pazartesi günü Pekin'de kapılarını açtı. 110'dan fazla şirket konferansta robotik alanında son teknoloji başarılarını yansıtan 500'den fazla sergi kurdu. Konferans sırasında sergilenen ve en ileri robot teknoloji ürünü cevherler arasında hayvanlardan esinlenen bir grup robot ziyaretçilerin ilgisini çekti.
四足机器人它搭载了这个多线激光雷达，可以 做自主导航、建图使用。基于这样的能力，这个机器人可以自动巡航。
Deep Robotics mühendisi, çok çizgili lazer lidara sahip dört ayaklı robot kendi başına navigasyon sağlayarak harita oluşturabiliyor.
它底部有一个深度相机，这深度相机可以 把视频流信息 回传到这个中控室，然后安保人 员就可以直接在中控室看到四足机器人所看到的。
Bu yeteneklerine bağlı olarak robotlar otomatik olarak devreye çıkabiliyor.
我们的 Youyou啊，不仅就是会打招呼，还会打太极拳，还会跳舞，同时呢还可以 陪大家下 围棋、聊天等等。
Robot yüzündeki derinlik kamerasıyla ana kumanda odasına çektiği video bilgisini gönderebiliyor.
当然，今天我 们一起来给大 家比个心，好吗？
Sonrasında ise ana kumanda odası personeli dört ayaklı robotun gözleri aracılığıyla doğrudan görüş elde edebiliyor, dedi.
来吧，一起 来比个心。
Robotumuz Youyou sadece selam vermekle kalmıyor, ayrıca Tai Chi yapabiliyor ve dans edebiliyor. Ayrıca insanlarla Go oyunu oynayıp sohbet edebiliyor.
来吧，一起来比个心。
Hadi bugün ziyaretçilere elle kalp işareti yapalım. Dört ayaklı tombul bir robot aslında evcil hayvanlar için oldukça iyi bir dost. Dahili ödül maması kutusuyla hayvanları kendi kendine besleyebiliyor. Buna ek olarak hayvanlarla oyun oynayıp sohbet edebiliyor.